Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi dört dikey geçiş sınavı başvuruları başladı. D G S başvuruları başladı. Hepinize hayırlı ve uğurlu olsun sevgili arkadaşlar. Başvuru kılavuzu yayınlandı. Birazdan sizlere göstereceğim. Ekranımı paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Bu videoda hem başvuru kılavuzunu inceleyeceğiz hem de kontenjanları sevgili arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. En azından belli başlı bölümlerin kontenjanlarını Arda ve Emre arkadaşım bana yardımcı oldular. Hemen e, bir tablo yaptılar. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörde göre hukuk, bilgisayar mühendisliği gibi bölümlerin ya da hemşirelik, bunların kontenjanları nasıl değişmiş bunları paylaşacağım. Tekrar ediyorum sevgili arkadaşlar, başvurular hepinize hayırlı ve uğurlu olsun. Lütfen notunuzu alın. Başvuru tarihleri içerisinde başvurunuzu yapın. İsterseniz sevgili arkadaşlar gelin birlikte ilk önce başvuru kılavuzunu bir inceleyelim. Ondan sonra kontenjanları inceleyelim. Sonra konuşuruz, yorumumuzu yaparız. Evet sevgili arkadaşlar, Google'da Ö S Y M diye yazıp aratırsanız ilk çıkan işte Ö S Y M ana sayfasına giriyorsunuz. Biraz aşağı indi, indiğinizde duyurular kısmında iki bin yirmi dört D G S başvurularının alınması var sevgili arkadaşlar. Buraya tıklıyorum ve burada görüyorsunuz sevgili arkadaşlar on Mayıs'ta, şu an on Mayıs'ta ben bu videoyu çekiyorum. Başvurular başladı. Sevgili arkadaşlar, burada sayısal bilgiler var. Bunları tercihlerde kullanacağız. Burada kılavuzlar var. Kılavuzlara tıklıyorum sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi dört D G S kılavuzu bilgileri. Burada iki bin e, tarihi seçip geçen yılki kılavuzla karşılaştırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben direkt iki bin yirmi dört başvuru kılavuzuna tıklıyorum. Burada bazı şeyler karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bunların hepsi de sizler için çok önemli sevgili arkadaşlar. Bakın sizler artık üniversite mezunusunuz. Bunları tek tek tıklayın, araştırın, okuyun. Ona göre kendiniz başvurun ve neye başvurduğunuzu da bilin sevgili arkadaşlar. Bu genel bilgileri en sona bırakalım sevgili arkadaşlar isterseniz. Ya da ilk önce güncel bu genel bilgilere tıklayın arkadaşlar. Genel bilgilere tıkladığınızda şöyle başvuru kılavuzu karşınıza çıkıyor. Ben bunu indirmiştim. İsterseniz indirmiş halini sizlerle paylaşayım. Ondan sonra diğer tabloları da inceleyelim. Evet sevgili arkadaşlar, başvuru kılavuzuna tıklayıp genel bilgiler ve temel ilkeler kurallara tıkladığınızda işte burası karşınıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi dört dikey geçiş kılavuzu, bakalım genel bilgiler nelermiş sevgili arkadaşlar. Başvuru süresi sevgili arkadaşlar on Mayıs'ta başvurular bugün başladı. yirmi Mayıs'ta başvurular sona eriyor sevgili arkadaşlar. Ücret için son gün yirmi bir Mayıs'tır sevgili arkadaşlar. Yani yirmi Mayıs'a kadar başvurup ücretinizi yirmi bir Mayıs'a kadar yüklemeniz, e, ödemeniz gerekiyor. Sınav tarihi sevgili arkadaşlar otuz Haziran'da. Sınav tarihinde bir değişiklik olmamış. Saat on on beşte sabah olacak sevgili arkadaşlar, yüz otuz beş dakikadır. Geçen seneye nazaran hiçbir şey değişmemiş. Sınav ücreti beş yüz doksan liradır sevgili arkadaşlar. Geç başvuru günü ise yirmi sekiz Mayıs'tır. Diyelim ki siz unuttunuz, başvuru yapmadınız. O zaman yirmi sekiz Mayıs'ta sadece bir günlük sevgili arkadaşlar ücretinizi yatırıyorsunuz, başvurunuzu yapıyorsunuz. Bu geç başvuru tarihidir. Yani başvuruları kaçırırsanız. Tabii eğer siz normal on Mayıs'tan yirmi Mayıs'a kadar başvuru yapmazsanız sevgili arkadaşlar yirmi sekiz Mayıs'ta geç başvuru tarihinde yüzde elli, yani ücretin yüzde ellisini fazla yatırmış oluyorsunuz. Bu kılavuzda arkadaşlar önemli gördüğüm yerleri sizlerle hemen paylaşayım. Sevgili arkadaşlar sayfa on ikiye geldiğinizde burada sınavın kapsamından bahsediyor. üç nokta birde yine elli matematik, elli Türkçeden oluşan, yani toplam yüz sorudan oluşan bir sınavdır. Haberiniz olsun. Sayfa on dokuza geldiğinizde sevgili arkadaşlar burada çok önemli gördüğüm bir şey var ve birçok öğrenci ne yazık ki bunu unuttuğundan dolayı bazen arkadaşlar yüz bin kişi sıfır çekiyor sınavda. Neden? Çünkü arkadaşlar bakın her testte en az bir ham puan olması gerekiyor. Yani siz sayısalcıysanız sizin hem Türkçeden hem matematikten kesinlikle en az bir netinizin olması gerekiyor. Sözelciyseniz yine hem Türkçeden hem matematikten en az bir netinizin olması gerekiyor. Zaten eşit ağırlıkçılar için söylememe gerek yok. Eşit ağırlıkçılar hem Türkçe hem matematik çözmek zorundalar. Yani arkadaşlar bölümünüz ne olursa olsun hem Türkçe testinden hem de matematik testinden en az bir netiniz yoksa puanınız hesaplanmıyor. Diyelim ki siz Türkçeden elliden elli yaptınız, yani full çektiniz. Matematikte sıfır netiniz var. O zaman puanınız hesaplanmıyor sevgili arkadaşlar. Ya da bunun tam tersi, matematikten full çektiniz. Türkçe'de sıfır netiniz var. Puanınız hesaplanmıyor sevgili arkadaşlar. Burada net. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam bu puan mı net mi? Net arkadaşlar. Yani diyelim ki sizin örneğin siz e, şöyle düşünelim sevgili arkadaşlar. Matematikten full çektiniz. Türkçe'de eğer dört tane do- bir tane doğrunuz, sıfır tane yanlışınız varsa sevgili arkadaşlar puanınız hesaplanır. Çünkü burada tam bir netiniz oluyor. Ama eğer bir doğrunuz bir yanlışınız varsa burada arkadaşlar bir netiniz yok. Yani sıfır nokta yetmiş beş netiniz var. Siz burada ne yapıyorsunuz? Puanınız hesaplanmıyor. Ya da eğer diyelim ki üç doğrunuz var. <laughs> Tamam arkadaşlar, üç doğrunuz var. sekiz yanlışınız var. Şimdi dört yanlış bir doğruyu götürüyor. üç, burada sekizi dörde bölün iki. üçten ikiyi çıkarın bir. Bir netiniz olduğunuz için puanınız hesaplanacak. Yani kısacası arkadaşlar hem Türkçe hem matematik testinde kesinlikle bir ham puana, yani bir netiniz olması gerekiyor. Puanınızın hesaplanması için burası önemliydi. Evet sevgili arkadaşlar, sayfa otuz beşte önemli gördüğüm bir yer var. Bu tabloyu bazı arkadaşlar anlamıyor. Lütfen burayı çok iyi bir şekilde dinleyin sevgili arkadaşlar. Bu bilinçle çalışmalarınızı yapın. Bakın arkadaşlar, sayısal öğrencileri için sayısal standart puanı üç, sözel standart puanı sıfır nokta altı, işte orta öğretim başarı puanı yani diploma notu sıfır nokta altı ile çarpılıyor. Şimdi bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bakın sözelciler için de bunun tam tersi. Yani sayısal sıfır nokta altı ile çarpılıyor, sözel üç ile çarpılıyor sevgili arkadaşlar. Orta öğretim başarı puanı sıfır nokta altı ile çarpılıyor. Eşit ağırlık için de arkadaşlar eşittir. Yani sayısal için de bir nokta sekiz, sözel için de bir nokta sekiz ile çarpılıyor. Yine orta öğretim başarı puanı sıfır nokta altı ile çarpılıyor. Şimdi bu tablo çok önemli sevgili arkadaşlar. Bakın biz tablolara göre, resmi verilen bilgilere göre konuşuyoruz. Eğer siz sayısalcıysanız sevgili arkadaşlar, burada matematik sizin için daha önemli oluyor. Burası matematik, burası Türkçe sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi eğer siz matematikçiyseniz bir tane matematik sorusu, öyle düşünün sevgili arkadaşlar şimdilik. Bir tane matematik sorusu size üç puan getirirken bir tane Türkçe sorusu size sıfır nokta altı puan getiriyor. Peki bu bunun kaç katıdır? Arkadaşlar bakın biz sıfır nokta altıyı beş ile çarparsak üç olur. Öyle değil mi? beş kere sıfır nokta altı üç oluyor. Yani bu bunun kaç katıdır sevgili arkadaşlar?
beş katıdır. Peki bu ne anlama geliyor? Demek ki bir tane matematik sorusu beş tane Türkçe sorusuna bedeldir bir sayısal öğrencisi için. Yani bir sayısal öğrencisi bir tane matematik sorusu yapsa, bir tane matematik sorusunu yapsa ya da beş tane Türkçe sorusunu yapsa aynı puanı alıyor arkadaşlar. Örneğin bu bir puan getiriyorsa sana bu da bir puan getiriyor. Bir sayısal öğrencisi için. Neymiş? Demek ki sayısal öğrencisi için matematik daha önemliymiş. Bir matematik sorusu beş tane Türkçe sorusuna bedeldir. Ama yine de Türkçe de çözün sayısalcıysanız arkadaşlar. Çünkü her ne kadar beş katına bedeldir ama siz bir tane Türkçe sorusunu çözerek on bin kişinin önüne geçebilirsiniz. Sıralama çok önemli. Sözel için de bunun tam tersi. Eğer sözelciyseniz arkadaşlar burası buranın beş katıdır. Görüyorsunuz üç sıfır altının beş katıdır. Yani sözelciler için de bir Türkçe sorusu beş tane matematik sorusuna bedeldir. O yüzden sözelciler için de Türkçe çok önemlidir. Eğer eşit ağırlıkçıysanız her ikisi de zaten eşit puan getiriyor. Dolayısıyla matematik Türkçe, yani bir matematik sorusu bir Türkçe sorusuna bedeldir. Eşit ağırlıkçılar için sevgili arkadaşlar bu tabloda gerçekten çok önemli. Şimdi normalde sevgili arkadaşlar sizin diploma notunuz sıfır altı ile çarpılıyor. Eğer siz, bazı öğrenciler soruyor hocam işte ben yerleştim, yerleştim, gitmedim ya da gittim bir daha D G S'ye girmek istiyorum. Puanım kırılacak mı? Kırılır. Puanınız testlerden kırılmaz sevgili arkadaşlar. Yani diyelim ki siz iki bin yirmi üçte tercih yaptınız, yerleşmişseniz bu sene tekrar girerseniz puanınız kırılacak. Nereden? Şuralardan kırılmayacak. Yani sizin yaptığınız sorularda hakkınız yenmeyecek. Yine puanınız oradan tamamen hesaplanacak. Ama eğer siz ikinci sene girerseniz puanınız sıfır altı ile değil sıfır kırk beş ile çarpılıyor. Sadece diploma notu sıfır altı ile değil sıfır kırk beş ile çarpıldığı için burada sıfır nokta on beşlik yani sıfır on beşlik gibi bir puan kırılması oluyor. Haberiniz olsun. Eğer tercih verip yerleşmemişseniz sevgili arkadaşlar bu sene giriyorsanız puanınız kırılmaz. Ama eğer tercih verip yerleşmişseniz, yerleştiniz diye bir şey görmüşseniz o zaman puanınız kırılır. Bu sene giriyorsanız. Ha iki bin yirmi ikide tercih yapıp yerleşmişseniz iki bin yirmi üçte puanınız kırılmıştır ama iki bin yirmi dörtte yine puanınız kırılmaz. Bunu da ekstradan söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar tekrar ediyorum. Ö S Y M ana sayfasına geldiğinizde burada duyurular kısmında D G S'ye başvurduğunuzda, D G S'ye <laughs> tıkladığınızda burada ne yazıyor? iki bin yirmi dört D G S başvuru kılavuzu. Biz burayı, ben burayı sizlere söyledim. Yine de arkadaşlar orada atladığım yerleri siz okumak zorundasınız. Yani kendiniz bu genel bilgiler kısmını tamamen okuyun. Bu şekilde okuyup bilinçli olursanız iyi olur. Mesela bu tablo bir neymiş? İşte bir tıklayalım bakalım ne çıkacak. Burası sevgili arkadaşlar kontenjanlarla alakalıdır. Tamam mı? Kontenjanlarla alakalıdır. Tabii kontenjanları Ö S Y M işte hukukta bu kadar kontenjan var, bilgisayar mühendisliğinde bu kadar kontenjan var gibi açıklama yapmıyor. Böyle üniversite üniversite yazıyor. Siz burada tek tek hesaplamak zorundasınız. Biz sizler için hesapladık. Birazdan ben paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Şimdi tablo, burada da tablo bir işte bu neymiş sevgili arkadaşlar? Burası da işte koşullar falan, bunları genelde işte tercih zamanında çok göz önünde bulunduruyoruz. Tablo ikiyi tıklıyorum. Burası da arkadaşlar mezun olduğunuz iki yıllık ön lisans programına göre tercih edebileceğiniz dört yıllık programlardır bunlar sevgili arkadaşlar. Örneğin işte burası neymiş? Acil bakım teknikeri, acil yardım, işte acil tıp. Bunlardan herhangi bir tanesini bitirmişseniz şu işte acil yardım ve afet yönetimi, hemşirelik, sağlık yönetimi, ya da sosyal hizmetlerini tercih edebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Burayı da inceleyin. Sizin mesela şurada iki yıllık yani ön lisans ne bitirmişsiniz? Bitirmişseniz arkadaşlar bakın kendiniz de şurada yanında tercih yapabileceğiniz yerlere bakın. Nereleri tercih edebiliyorsunuz? Hepsi zaten siz okuyacaksınız. Bu konuda siz bilinçli olacaksınız sevgili arkadaşlar. Sadece derece yapan birkaç tane dereceye e, oynayan birkaç tane öğrencim var. Gerçekten arkadaşlar çok böyle iyiler yani. İlk üçe oynuyorlar. Burada onların dikkatini şey çekmiş. Bazı bölümlerde sanırım yanlış hatırlamıyorsam endüstri mühendisliği kaldırılmış diye söylediler bana ama şu nerede acaba endüstri mühendisliği? Şurada sevgili arkadaşlar. İşte bilgi güvenliği teknolojisi, bilgi teknolojisi şu ön lisans programında herhangi bir tanesini bitirmişseniz normalde geçen yıl e, şeyine göre burada endüstri mühendisi de yazıyordu. Bakalım yazıyor mu? Bilgisayar mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, bilgisayar öğretim teknoloji öğretmenliği, bilgisayar bilmem ne, endüstri mühendisliği burada yazılmıyor ne yazık ki. Niye yazılmıyor bilmiyorum. Ya da başka bir yerde endüstri mühendisliği var mı onu da bilmiyorum. Bunları siz inceleyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Geçen yıla göre de karşılaştırabilirsiniz. Mesela geri gelirseniz şurada e, tarih yazıyor sevgili arkadaşlar. Nerede? Onu da size göstereyim. Şurada İşte kılavuzlara tıkladığınızda iki bin yirmi üçe tıklarsanız burada geçen yılki kılavuzla karşılaştırıp orada hangi bölümler kaldırılmış bunları görebilirsiniz. Diğerlerini size bırakıyorum sevgili arkadaşlar. Bunları siz artık tek tek tıklayın. Bunları araştırın. Önemli gördüğüm yerleri sizlerle paylaştım. Şimdi gelin birlikte bakalım kontenjanlarda neler olmuş. Şimdi sevgili arkadaşlar bunları açıklamadan önce bir dipnot düşmek istiyorum. Normalde Ö S Y M bunları bu şekilde paylaşmıyor sevgili arkadaşlar. Tablo şeklinde paylaşıyor. İşte Abdullah Gül Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bu kadar kontenjan vesaire vesaire. Biz bunları arkadaşlar Arda ve Emre diye iki tane öğrencim var. Çok değerli öğrenciler sizler gibi. Bu iki öğrencimiz hemen böyle Excel'den bunları kabataslak topladılar sevgili arkadaşlar. Belki böyle küçücük hatalar falan olmuş olabilir. Bunu da başta söyleyeyim. Bakalım neler olmuş. Bazı bölümlerin kontenjanlarını hemen şey yapmışlar. Hemşirelik iki bin yirmi ikide bin iki yüz elli dokuzdu. iki bin yirmi üçte yani geçen sene bin yüz yirmi idi kontenjan. iki bin yirmi dörtte ise Türkiye genelinde bin, o, e, neymiş? bin on dörtmüş arkadaşlar. Yani buradan buraya kaç tane kontenjan düşmüş? Ortalama görüyorsunuz birkaç tane kontenjan düşmüş. Yani çok fazla bir düşüş göre-, göremiyorum. İnşaat mühendisliği dört yüz kırk yedi iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte dört iki yüz altmış dokuz. Geçen sene iki yüz altmış dokuzdu. Bu sene de iki yüz on dörde düşmüş sevgili arkadaşlar. Yani çok aşırı bir düşme olmamış. Bilgisayar mühendisliği yedi yüz seksen iki idi iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte dört yüz kırk yedi idi. Bu sene ise dört yüz yirmi ikiymiş sevgili arkadaşlar. Yani burada görüyorsunuz toplam yirmi beş tane düşmüş gibi gözüküyor. Elektrik, elektronik. Burası arkadaşlar altı yüz doksan dokuzdu geçen sene, e, iki bin yirmi ikide. Geçen sene dört yüz beşti, bu sene üç yüz yetmiş dokuza düşmüş. Haberiniz olsun. Okul öncesi görüyorsunuz geçen sene burayı artık, artık buradan bahsetmeyeyim arkadaşlar. iki bin on, iki yüz on beşti.
Bu sene yüz altmış dokuza düşmüş. Hukuk arkadaşlar iki bin yirmi ikide beş yüz dokuzdu. Geçen sene iki yüz yetmiş üçe düşmüştü. Gerçekten çok düşmüştü. Bu sene de yine düşmüş ne yazık ki. Ama çok aşırı bir düşme olmamış. Çünkü birçok hukuk çalışa, hukuk çalışmak isteyen arkadaşım şey diyordu. Hocam biz korkuyoruz yani bütün hukuk kalkacak ya da kontenjanlar yüze düşecek falan. Hayır, düşmemiş arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla. Ya da düşmüşse de biz belki yanlış hesaplamışızdır arkadaşlar. En azından bizim hesaplamamız böyle. Veteriner sevgili arkadaşlar yüz seksen yediden yüz doksana yükselmiş görüyorsunuz. Yazılım mühendisliği, E, tabii arkadaşlar veterinerlik işte bazı e, şöyle bir şey de var. Siz demin gösterdiğim tabloda mezun olduğunuz yere göre veterinerlik tercih edebiliyor musunuz? Onu da inceleyin sevgili arkadaşlar. Çünkü orada veterinerlik var ama hangi bölümden mezun olup veterinerliği tercih ede, etmeniz gerekiyor? O tabloyu inceleyin lütfen. Yazılım mühendisliği sevgili arkadaşlar geçen sene yüz yirmi iki idi. Bu sefer bu sene yüz elli üç yükselmiş gibi gözüküyor. Makine mühendisliği geçen e, iki bin yirmi ikide beş yüz seksen bir idi. Geçen sene üç yüz on iki idi. Bu sene iki yüz altmış bire düşmüş. Fizyoterapi sevgili arkadaşlar dört yüz on iken dört yüz kırk dört, yani yükselme var burada. Çocuk gelişimi sevgili arkadaşlar örgün öğretim falan iki yüz yedi iken iki yüz ikiye düşmüş. Mimarlığa bakıyoruz. Mimarlık da geçen sene çok düşmüştü. Burası iç mimarlık falan değil. Normal mimarlık sanırım arkadaşlar. iki bin yirmi ikide dört yüz doksan sekiz iken geçen sene iki yüz altmış iki idi. Bu sene iki yüz kırk beşe düşmüş. Eğer bu tabloda bir hatamız varsa sevgili arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü biz çok hızlı bir şekilde bakın başvuru kılavuzu bir yarım saat önce yayınlandı. Arkadaşlarım hemen hesapladılar, ben videoya geçtim. Haberiniz olsun. Evet sevgili arkadaşlar, başvurular hepinize hayırlı ve uğurlu olsun. Yani bu sene arkadaşlar o korkulan şey olmadı en azından gördüğümüz kadarıyla. Geçen sene gerçekten hukuk olsun, işte ne bileyim diğer bölümler olsun, mimarlık olsun, kontenjanlar geçen sene iki bin yirmi ikiye göre çok düşmüştü. Bu sene öyle bir şey olmadı sevgili arkadaşlar. Evet, yine bir düşmeler var ama böyle korkunç şekilde kontenjanlarda çok fazla düşüş olmamış, haberiniz olsun. Bu da e, bizler için iyi oldu. Bizler için bir motivasyon olsun sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, Katıl'da, Gerçel Matematik YouTube kanalına gelirseniz Katıl'da bir eğitimimiz var sevgili arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz bütün kampları yapıyoruz. Oraya gelen öğrenciler gerçekten çok mutludur arkadaşlar. Çok verimli ge- geçiyor dersler. Akşam dersleri işleniyor. Günde en az üç dört saat canlı yayında ders işliyoruz sevgili arkadaşlar. Bu kamplara gelirseniz şimdi e, bu videonun bitiş ekranına tanıtım videosunu koyacağım. İsterseniz o tanıtım videosunu izleyin. Şu ana kadar dört tane ders yaptık sevgili arkadaşlar. Gelirseniz hiçbir şey kaçırmamışsınızdır. Çünkü şu ana kadar tekrar kampı yapıyoruz. Tekrar kampın yarısına bile gelmedik. Videoları hepsini paylaşıyorum sevgili arkadaşlar. Gelirseniz gerçekten sizler için çok verimli olacağına inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize hayırlı ve uğurlu olsun başvurular. Bu videonun yorum kısmına sevgili arkadaşlar kafanıza takılan şeyleri yazarsanız bununla ilgili videolar yapmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Sınav yolunda başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.